Hadi gel beraber çıkalım. Gel. Hadi çık bakalım.
İnci seni bir daha getirmeyeceğim.
Geç bakalım. Hadi sen de çık.
Özür dile kardeşten.
Hadi sen de çık. Hayır İnci.
Gebertirim. Hayır. Hadi o zaman eve gidelim.
Hadi ablayla kay bakalım Ayza.
Hadi o zaman eve gidelim. Özür dilerim.
Kay bakalım ablayla.
Tamam, çık kay kenara. Ben seni bekleyeyim.
Hoppa.
Hadi.
Aferin kızıma. Hadi ortadan kay.
İnci.
Aa bak. Gördün mü?
Ablası burada bak.
Hadi çık bakalım.
Düzgün davran çocuğa.
Çık bakalım yavaş. Efendim anneciğim. Geliyorum. Hadi gel beraber kayalım.
Biraz önce çok yanlış bir hareket. Neredesin?
Hadi bekliyorum seni. Gel. Hoppa. Aferin kızıma ya.
Diğer kaydırağa gidelim.
Aa düştü Ayza. Aa gördün mü ablaları Ayza? Hadi kalk sen de. Kalk anneciğim. Çık bakalım.
Gel. Gel bakalım İnci. Hadi kay.
Hadi. Hadi kay İnci.
Aa, o taktı kafaya.
İnci nasıl kayıyor? <laughs> Hop.
Aferin sana kızım.
Sıra Ayza'da. Hoppa. Aferin sana.
Oradan tırmanacaklar, buradan kayacaklar.
Ne oldu anneciğim? Ama bak böyle zarar verirsin kendine. Kalk bakalım. Tamam seni evet şuradan çıkman lazım, tamam mı? Hadi çık bakalım.
Hala
<laughs> Hadi Ayza sen de kay bakalım.
böyle hareketler yapmayın. Geldi. Çok yanlış. İnci bir daha böyle hareketler yaparsa parka gelemeyecek.
Hadi ablayla beraber kay Ayza. Kay bakalım.
Gel bakalım. Hoppa, gel buraya.
Hoppa. Aferin kızıma.
Ters kayıyor. Gel. Hoppa.
Çık Ayzacığım. Kenardan çık.
Ben sana parkı göstereyim, sonra size veda edeyim. Gerçekten çok yoruldum. Böyle karışık büyük bir park.
Yavaş. Hadi gel bakalım. Wow, nasıl kayıyormuş Ayza. <laughs> Aferin kızım sana.
Diğer videolarımızı izlemeyi
Tekrar kay bakalım. Aferin kız sana.
İnci, hadi gel. Evet. Nasıl yapıyorum? Tamam, oyna düzgünce. Ay yemin ederim suyum çıktı. Gel çantamda.
Aa. Hoppa. Bak sen şu kızıma ne kadar güzel kayıyormuş. Çık bakalım tekrar. Bak. Herkes ters kayıyor, gördünüz mü?
Baba.
Gel bakalım. Ay. Aferin kızıma. Akıllı kızım benim.
Ekmoş. Kaydın mı?
Aa. Hadi gel, tekrar bekliyorum seni. Gel bakalım. Bak böyle daha iyi Ayza. Hop. Aferin sana. Çık bakalım tekrar. Hadi bekliyorum seni. Hop. Aferin sana. Hadi gidelim mi artık anneciğim? Yeter mi? Yetmez mi? Hadi yeter artık bence. Gidelim artık. Evet. Hoppa.
Toplara gidelim mi İnci?
Hadi toplara mı gidiyoruz?
Hadi gel toplara gidelim. Arkadaşlarım da geliyor.
Hadi koş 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 koş. Tamam tamam, bir şey olmadı.
Kavga etmeden. Geç sen de.
Yavaş anneciğim.
Yavaş ama. Tamam İnci, bir şey yok.
Yavaş. Hoppa.
Bugün yine günündesin.
<laughs> Aa, nerede Ayza? Ayza neredeymiş?
Hadi şuraya geç de bana bir poz ver.
Neredeymiş Ayza?
Bana bir bak.
<laughs> Buradaymış.
İnci.
Sarı topların arasında yüzünü görüyorum sanki.
İnci. İnci.
<laughs> Hoppa.
İnci.
Hadi çık, kaydıraktan çıkmaya çalış. Gel çoraplarını çıkarayım. Çıkarayım çoraplarını. Hadi çıkmaya çalış. Tamam giydireceğim.
Hadi çorabını çekme hadi.
Tamam.
Altında kilotlu çorap var.
Tamam.
Çıkarma.
Hadi anneciğim gel kaydıraktan kayalım.
İnci gerçekten bugün günündesin anneciğim.
Kalk bakalım. Koş koş koş.
Ne oluyorsun şimdi?
Koş bakalım. Çıkalım hadi.
Bak ablası ben İnci'ye nasıl top atıyorum.
Çıkacak mısın Ayza? Çıkacak mı? Aa, bak kaydı abla. Hadi sen de çık.
Hadi kay ablayla.
Hadi Ayza. Ne oldu ne oldu? Ne oldu durduk yere niye ağlıyorsun? Ne? Anneciğim o korkunç bir şey değil ki. Bak çok tatlı. Bu tarafa bakıyor, gördün mü?
Hadi eve gidelim o zaman gel.
Ayza balıktan korktu.
Tamam eve gidelim o zaman gel.
Hadi kalk gidelim artık.
Hayır ama bak burada çocuğun ağzında gidelim.
Yeter mi? O zaman kay. Hadi kaydırağa çık.
Ablası.
Kaydırağa çık o zaman.
Teyze sen oradan kayıyorsun.
Hadi uzansana bir seni gömeyim şöyle topa. Hop. Top atalım sana.
Hadi otur İnci.
Hop. Heh, top at ona, tamam. Olur, öyle de olur. Ayza şeytan taşlıyormuş gibi taşlıyor balığı. Aferin. Hadi sen de kaydırağa çık Ayza. Aa, baksana.
Ablası.
Abla.
Efendim. Dişin mi acıdı?
Ben burada çıkmak istiyorum.
Gerçi gözün. Hadi şuradan çıkın hadi. Tamam neden?
Çıkacağım.
Ayza ne yapıyorsun? Hoppa gömüldü. Hoppa. Hoppa. Anneciğim kaydırağa çıkacak mı? Ayza ablaya baksana nasıl kayıyor. Ayza.
Nereye? Bak abla çıkıyor zaten.
Hadi çık bakalım yavaş. Gel çoraplarını giydirelim. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Otur bakalım. Otur. Çoraplarını giydirelim. Hadi bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bay bay yap. Görüşürüz de. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Heh.
Cuma.